İlahi Mağfiret Yahya Efendi dergahında adeta güzel bir insan yüzü takınır. Ölüm burada hemen iki üç basamak merdivenle ve bir iki sete çıkıverilen bu bahçede hayatla o kadar kardeştir ki bir nevi erme yolu yahut aşk bahçesi sanılabilir der Ahmet Hamdi Tanpınar Yahya Efendi dergahı için. Ee, külliyenin restorasyonuna biz iki bin dokuz yılında başladık. Tabii iki bin dokuz yılında restorasyona başladığımızda yapıyı anlamaya da başladık. Elbette bu yapıların geçmişleriyle ilgili, tarihleriyle ilgili bir takım belgelere, bir takım araştırmalara ve projelere sahiptik. Ancak yapıya dokunmaya başladığımız andan itibaren yapı bize kendisiyle ilgili bütün bilgilerini sunmaya başladı. Aslında yapının on altıncı yüzyıldan itibaren başladığını ve on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar eklenerek e, geliştiğini biliyoruz. Doğan içerisinde ağaç bir yeşillik bir alan içerisinde gelişen külliyenin ana yapılarının bugün türbe ve e, Güzelce Ali Paşa Türbesi dediğimiz kagir yapılarının etrafında geliştiğini belgelerde her ne kadar e, izlesek de bu restorasyon sayesinde anlamış olduk. İçeriye girdiğinizde size bir e, ahşap çatılı bir e, koridor bekler. Bu koridor aslında daha önce açıklık alandır. Karşıdaki çeşme daha önce üstü kapalı olmayan açık bir mekandır. Aslında işte tam da bu noktada külliyenin açık alanlardan ihtiyaca göre kapatılarak geliştiğini izleyebildiğimiz bir takım mimari ögelerle karşılaşırsınız. Hemen orta kısımda bulunan Evliyalar Sofası dediğimiz en eski gömülerin bulunduğu avlu etrafında gelişen yapı, türbe, tevhidhane, kütüphane dediğimiz yapı grubu ahşap olan Güzelce Ali Paşa Türbesi ve buna eklemlenen müştemilatlardan oluşmaktadır. Restorasyon sırasında Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün arşivlerinde, hayrat sicil kayıtlarında parselin hudutlarına ilişkin aslında bütün dokümanlara sahiptik. İlk kökeninde Yahya Efendi'nin evinin ve daha sonra Tevhidhane'nin yapılmış olduğunu da yine bu belgelerden anlıyorduk. Restorasyona başladığımızda ilk etapta çok ilginç görülmeyen muhtes eklerin arındırılmasını yapmış olsak da raspalardan sonra yapıyla ilgili çok daha büyülü, çok daha anlamlı bir takım belgelere ulaştık. İç mekana girdiğiniz zaman türbe ve türbenin tevhidhaneye bakan beden duvarlarında yapılan raspalarda bir takım yazılar görmektesiniz. Bu yazıların en eski tarihlisinin bin altı yüzlü yıllar ve on, yani on yedinci yüzyıl olduğunu izlemekteyiz. Yine yukarıda gördüğünüz bir takım parçacı sıva katmanları görürsünüz. İşte bütün bu katmanlar yapının bizim tespit ettiğimiz on altıncı yüzyıldan günümüze kadar süregelen katmanları. Bu noktada tabii ki hepimizi çok heyecanlandıran verilerdi bunlar. Ee, yaklaşık dört sene süren bir restorasyon geçirdik. Bu restorasyonda yapıya ilişkin bütün mevcut durumlar belgelenerek aslında arşivlerimize girmiş oldu. Tabii ki restorasyonlar sadece Fiziksel olaylar değil. E, bu külliyede çalışmak benim için çok onur verici bir e, duyguydu. Çünkü yapıya dokunmaya başladığınız anda yapının çevresiyle ve doğayla kurduğu ilişki, manevi olarak insana verdiği duyguyu elbette ekip olarak da hepimiz fazlasıyla yaşadık. E, yapıya dokunmaya başladığımız andan itibaren özellikle türbenin iç duvarlarında malakâre dediğimiz kalem işlerini, yine e, Allah'a tevekkül ediyorum dedi, dediğimiz yuvarlak pembe yazıların olduğu yazılar ve e, yine bir kuşak yazısının olduğunu göreceksiniz. Kuşak yazısının e, açılan kemerden sonra yarım kaldığı, bunun da göstergesinin bu yapının on altıncı yüzyıldan sonra bir takım değişiklikler e, gösterdiğinin en önemli göstergeleri. Tabii ki bu tür yapılar özellikle ahşap e, bölümlerde kagirdeki gibi çok fazla e, belge bulunamıyor. Bunlar daha fazla deforme oldukları için kagir yapılarda daha fazla belgeye ulaştık. Güzelce Ali Paşa Türbesi'nin kubbesinde olsun, Yahya Efendi Külliyesi'nin türbe kubbesinde olsun birçok kalem işini özgün hale getirerek bugünlere kavuşturduk. E, tabii ki kubbedeki ana e, kalem işleri yine döneminin kalem işleri değildi. Dolayısıyla içeriye girdiğinizde hem e, farklı dönemlere ait yazıları, bunların birçoğu dilek olabiliyor, işte temenniler olabiliyor, dilekler olabiliyor ya da işte burada e, bir takım dileklerde bulunan insanların aslında çok nitelikli e, yazıları görülebiliyor. Bazen bir mezarın tasarımını bile e, izleyebildiğiniz çizimlerin olduğunu e, görebiliyorsunuz. Yapının beden duvarlarının kagir, kubbesinin ahşap olduğunu görüyorsunuz. Bu da geçirdiği depremden sonra kagir kubbenin ahşaba çevrildiği e, imajını size veriyor ki bu çok doğru. Çünkü içeriye girdiğinizde tepe pencerelerinin hemen e, orta seviyesine gelen e, kubbenin yan e, kirişlerini izleyebilmektesiniz. Bütün bunlar yapıyı okuyabildiğimiz önemli verilerdi. Yine türbe ile Güzelce Ali Paşa Türbesi ile Yahya Efendi Türbesi arasındaki koridorun aslında zamanında açık bir sokak dokusunda olduğunu, döşeme taşlarını kaldırdığımızda çeşmelerden akan su yolunun bugünkü caminin alt zemininden bahçeye doğru aktığını bütünüyle belgelemiş ve görmüş olduk. Bütün bunlar bizim için çok önemliydi. Yine bugün kütüphane bölümü daha önce farklı fonksiyonlarda kullanılmıştı. Bu restorasyonla bütün birimler asli fonksiyonlarına geri dönmüş oldu. En başta Mahmut Efendi Kütüphanesi, yine daha önce konut olarak kullanılan kütüphane bölümü, yine bugünün güncel işlevlerini de karşılayacak şekilde restorasyonu yapılarak külliyeye kazandırıldı.
Bütün bu sokak dokusu dediğimiz koridorun e, geçmişle ilişkisini görmek e, çok etkileyiciydi. Yani o sokak dokusunu tekrar bugün görebilmek e, çok etkileyiciydi. Restorasyonda bu duvarlar belgelendi, açıldı, muhteslerinden arındırılarak özgün e, haline getirildi ve ibadete açıldı. E, tabii restorasyonu yaparken belgeleri okumaya devam ediyoruz. Burada bir kahve kültürünü, bu tekkede bir kahve kültürü olduğunu biliyoruz. Yine herkese açık olan e, bir matbaanın, yani bir mutfağının olduğunu biliyoruz. Hani ne olursan ol gel e, şeklinde. E, bütün bunları okuyabildiğiniz işte mutfak kısmı, e, lavaboların yani V C'lerin olduğu, helaların olduğu e, bölüm ve e, hemen arkamda görünen kütüphane binası dediğimiz kagir yapıların arasında kalan bu e, küçük birimin e, döneminin önemli iliminin yapıldığı e, bir yer olduğunu biliyoruz. Yahya Efendi hakikaten döneminde de, yani yüzyılında da çok sevilen bir zat. E, Bunu zaten tekkenin e, oluşumunda ve hikayelerinde de görebiliyoruz. Yine mezar taşları çok kıymetli bir okul gibi çok önemli zatların yattığını biliyoruz burada. Biz tabii benim içinde bulunduğum ilk etap restorasyon yapıların oldu. Yani cami, tevhidhane ve türbenin olduğu bölümlerde. Bir de Evliyalar Sofası dediğimiz bölüm idi. Daha sonra ikinci bir etapta da bütün mezar taşları ve çevre düzenlemesiyle yapılar bu külliyeye kazandırıldı. Bence İstanbul için çok önemli bir, kıymetli bir alan bu alan. Biz bu çalışmayı yaparken yine Mahmud Efendi Kütüphanesi'nde ne tür kitaplar olduğunu araştırdık. İşte bunların da Süleymaniye kitaplığında olduğunu gördük. Tabii Yahya Efendi'nin bir divanı yok bildiğimiz. Ama kütüphanenin kitaplarının tarandığını ve Süleymaniye'deki kütüphanede olduğunu biliyoruz. Belki replikaları bir gün buraya gelebilir, onu bilemiyoruz biz. Bu da yine yöneticilerimizin takdirindedir mutlaka. Yine bu kütüphane binasının iç kısmında ahşap lokma parmaklıklar vardı ve çok bakımsız durumdaydı. Bunlar restore edilerek yerine koydu, kondu. Mekanda hep türbeyi gören pencereler var. Hep şu ifade ediliyordu. Biz bunu gerçekten yaşadık. Ee, yaşayanlar hep e, türbeyi görüyorlar. Yani aslında yaşayanlar için ölümün her zaman var olduğunu hissettiğiniz bir mekan ama bu sizi mutsuz etmiyor. Yani aslında bir külliyeye geliyorsunuz e, ve bu külliyede huzur buluyorsunuz. Burası öyle bir yer. Restorasyon boyunca da biz bunu manevi olarak yaşadık e, ve bizim için çok onur verici bir e, çalışma oldu bu. Restorasyon aslında sadece fiziksel bir mesele değil. E, Bir yapıyı e, restore ederken yapının geçmişten günümüze sosyal olarak değerini, önemini de mutlaka bu işin içine entegre etmek gerekiyor. Burada bu yapı bunu bize kendi söyledi. Yani biz çalışma yaparken işte restorasyon, restoratörlerin koşarak yanımıza gelip bir şey bulduk dediğinde duvarların arkasında bulduğumuz yazılar, Kalem işleri ve bezemeler aslında yapıyı bulunduğu, var olduğu dönemden günümüze kadar, yani ilk yapıldığı dönemden günümüze kadar ki tüm hikayesini bize anlatmış oldu. Tabii bizi çok etkileyen yazılar vardı. Bir tanesini söylemeden geçemeyeceğim. Dilden gelen elden gelsin. Muhtemelen derdini anlatan ve şifa bulamayan biri duvara yazarak böyle bir dilekte bulunmuş. Bunlar çok ilginçti, yani böyle hafızamda kalan yazılardan birkaçı. Yine çok nitelikli şiir anlamında bazı yazılar vardı. Bunun dışında bu tür yapılar çevreleriyle çok güçlü ilişkiler kuruyor demiştik. Aslında külliyenin girişindeki taş yolu biliyorsunuz. Oradan yukarıya çıkarken zaten o taş patika ve yanındaki doğal örtü, bitkiler, çiçekler sizi içeriye davet eder. Hemen cümle kapısının yanında biz restorasyonu yaptığımızda da var olan asma bugün de var. Yaz mevsiminde kendini oldukça gösterir ve yapıyla bütünleşir. Yine Yahya Efendi'nin şifa konusundaki yetenekleri de zaman zaman çok bahsedilir yüzyılında. Burada çok türlü bitki türlerinin olduğunu, kuş türlerinin olduğunu yine Evliya Çelebi'nin yazmalarından anlayabiliyoruz. Çok farklı türde şeylerin, kuşların olduğunu. Tabii yapının kökeninde burada hamamı, medresesi olduğunu biliyoruz ama bugün günümüze ulaşan mimari yapılar bugün gördüğünüz yapılarla sınırlı. Şimdilik ben bunları söyleyebilirim. İsterseniz içeriye de biraz gezersek aslında bu anlattıklarımızla bağdaştırabiliriz yapıyı. Restorasyondan bu kadar bahsettikten sonra yazılı belgelerden bahsetmemek olmazdı. E, tabii bir şeyi, bir işi yaptığınız zaman bunu özellikle gençlere ben e, belki de e, bir nasihat olarak ya da bir öneri olarak, e, çünkü gençler candır, ben gençleri çok seviyorum ve çok umutluyum onlardan. E, bu deneyimimi de paylaşmak istiyorum. Biz tabii bu restorasyonları yaparken ilk defa bir dergi yayınına başlamıştık ve benim aslında Yahya Efendi ile ilgili e, aslında ilk e, yayınımda bu dergide oldu ve orada Yahya Efendi Külliyesi ile ilgili eski fotoğrafları, anıların hepsini paylaştık. Ama bunun dışında ben tüm gençlere sevdikleri işleri yapmalarını ve yaptığı işlerde e, not almalarını, ya bir anı defteri gibi ya da bir e, albüm gibi bazı şeyleri e, yaptığı işleri not etmelerini istiyorum. Ben mesela Yahya Efendi ile ilgili bu albümü hazırlamıştım kendim için. Fotoğraflarını çekip belgeleyerek e, bir takım işte fotoğraflar, işte mesela Cümle Kapısı'nın eski hali, yine ahşap ögeleri, işte e, geçmişte nasıl pano yapıp o ahşap elemanları kaybetmemek adına neler yaptıklarımızın hepsini belgelemiştim. Yine halı için özel çalıştık, renklere belirledik.
Ee, bu arada çiçekler ektik bahçelerimize moral olsun diye. İşte bazı haberler oldu taşların onarımında. Bütün bulduğumuz her şey belgelendi, çizildi. E, yapı aslında bugünkü haline geldi. Mesela bakın on altıncı yüzyıl olduğunu düşündüğümüz o malakari e, kalem işinin ilk bulunduğu hali bugün e, türbeye girdiğinizde açılmış kemerin hemen solunda onu göreceksiniz. İşte bu restorasyon esnasında mihrabın üzerinde yapılan raspaların yavaş yavaş ilerlemiş halini görüyorsunuz. Eski hali bu caminin. Demin bahsettiğim ahşap elemanlar biraz daha çabuk bozulabiliyorlar. Restorasyon esnasında gördüğümüz yapı elemanlarını, yine bütün o katmanları, bütün bunları kendi notlarımla birlikte bir defter haline getirdim. Demin bahsettiğim hani sokak olduğunu düşündüğümüz koridorun ana duvarının işte fotoğrafı bu. Bugün bunu sizin görmeniz mümkün değil ama benim anı defterimde bütün bunlar mevcut. Orası bir sokak duvarıydı. Daha sonra pencere ve çatısı kapanarak bir kapalı koridor haline getirildi. Yine bakın raspalarda çıkan o ilk renklerin halleri, yine hocalarımız da yapının o çekirdekten gelişen, yani çekirdekteki kagir yapıyı sarmalayan ahşap yapının geçmişten günümüze kadar gelişini belgelemeye çalıştık. Yine bakın o bahsettiğim ilk ahşap lokmaların, lokma parmaklığın ortaya çıkışını. Tabii bunlar bizim anılarımız. Bu anılarımızı defterlerden yazarak gençlerle, gelecek nesillerle, duygularımızla birlikte buluşturarak gelecek nesillere aktarmak bizlerin de bir görevidir aynı zamanda. Dolayısıyla gençlere sevdikleri işleri yapmalarını ve mutlaka e, yazmalarını, e, ilimlerine devam etmelerini ve sevdikleri işlerini, bunun altını özellikle çiziyorum, yapmalarını e, tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum. Problem oldu. Çünkü çok işte kedilere bakanlar vardı. Aslında biz de kedilere zarar vermedik. Bakmaya devam ettik. Hatta restorasyon sonunda kedi evlerini koyacağımızı söyledik. Aslında tekkenin kedileri hep meşhur ve bizimle çok sevimliler. Ee, çok da bakanı var. Ee, biz de seviyoruz. Bizimle birlikte oldu. Bir kedi evi burada mesela şu anda. Tabii ikinci etaptaki mezar taşlarıyla ilgili etap ben yoktum tabii, onların adına bir şey söyleyemiyorum. Ama e, bitkilerin bakımları yapıldı. Orman Fakültesinden hocalarımızla buradaki e, ağaçlar tespit edildi. Mesela çok eski bir zeytin ağacı olduğunu tespit ettik. O zaman bir şey öğrenmiştim Aysel Hoca'dan. İnsanlar ölmeden önce zeytin yutarlarmış. O çekirdek gövdelerinden e, büyürmüş. Bilemem ne kadar doğru ama bizi çok etkilemişti yani bunlar. Aa, bunlar yine sevimli. Bu yeni kedi mesela, ben bunu tanımıyorum. Ee, benim bir tane sinirli kedim var burada ama bunlar çok tatlılar, çok güzeller.
Tekke yapılırken çeşmelerimiz onarıldı, çeşmeden su akıtıldı. Ee, yine Güzelce Ali Paşa Türbesi dediğimiz yine daha sonraki dönemde e, saray e, yakınlarının defnedildiği bir türbe, Şehzadeler Türbesi, şehzadelerin olduğu. Bütün bu yollar yeniden e, restore edilerek aslında e, külliyeye kazandırıldı. Çoğu burada geçiyordu o dönemde. Buranın bu doğal güzelliği bizi hep çok etkiledi. Şantiye binamız yukarı kısımdaydı. Birazdan belki matbaayı da görebiliriz, mutfağını. Yani bir şeyin, bir yapının restorasyonunu yapmak, orada vakit geçirmek, buraya zaman ayırmakla oluyor. Yine bakın şu saçağın sonradan eklendiğini çok rahat anlayabilirsiniz. Orası da aslında daha önce açık bir mekandı. Yapı eklenerek gittikçe büyüyor, ahşap eklenerek. Tekkelerin de doğal yapısı bu zaten. Burası hep insanların huzur bulduğu bir mekan. Gerçekten bugün hala ilk günkü heyecan ve istekle burayı gezerim. Gezmekten keyif alırım, gelirim. Buradan Boğaz'a bakmak, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın dediği gibi eşsiz bir duygu. Burası beni biraz duygulandırır. Ee, yine şantiyeye geldiğimiz günlerde e, oğlum küçüktü, yanımdaydı. Küçük mezar taşlarını gördü. Bunlar ne dedi? İşte çocuk mezarları dedi. Çocuklar ölür mü anne dedi. Bunlar çok insanı böyle amondane eden, yani insanı çok e, sarsan sorular, düşündüren sorular. E, herhalde ondan sonra bir süre gel- gelmedi, getirmedim ama aslında biliyorsunuz Osmanlı gravürlerinde bu hazirelerde insanlar piknik yaparlar. Yani ölüm doğal bir şeydir. Yaşamla ölüm iç içedir. Bunları gravürlerde size hatırlatır. Ya da yaşayana ölümü hatırlatan yerlerdir bunlar. Ölümlü olduğumuzu hatırlatan yerlerdir. Benim için özel bir işti. İnsanı, kendimi, hayatı tanıdığım, her iş bir şey öğretir ama burada biraz fazla bir şey öğrendik diyebilirim. Tabii yukarıya çıktıkça e, yapının diğer müştemilatlarını görüyorsunuz, ahşap. Mesela burası için Hayrat Sicil kaydında iki göz oda diye geçer. Bu iki göz odayı e, biz var ettik yine e, işte belgeler ve e, kayıtlar ışığında. Bulduğumuz ve kazılarda çıkan mezar taşlarını da burada sergileyerek külliyeye kazandırdık. Serpuşları görüyorsunuz kenarda hemen. Ve eşsiz İstanbul manzarası, herhalde paha biçilemez bir mekan burası. Hemen yukarıdaki pembe sıvalı olan bölümde matbah dediğimiz, yani mutfak kısmı. Bütün yalağı, ocağı, ocağın bacası, her şeyi mevcuttu. Biraz tabii konservasyonunu yaparak, yani restorasyonunu yaparak sıvayıp bugünkü haline getirdik. Çok fazla örneği yoktur. Ben bunun bir örneğini Hüsrev Taylan'ın kitabında, Geleneksel Yapı Elemanları kitabında görürsünüz. Aslında neredeyse onun birebir aynı. Sadece onda bir ahşap ön kısım var. Burada bugün günümüzde o mevcut değil. Burası matbahane, yani matbah dediğimiz aslında Aşağıda bahsettiğim yemeklerin piştiği yer. Ocağı görüyorsunuz, bacasını görüyorsunuz. Hemen şurada bir yalağı var, yani çeşmesi var, su akan bölüm. Hüsrev Taylan'ın kitabında bununla ilgili detayları görürsünüz. Bunlar çok az sayıdadır. Burada da onlardan biri var. Hüsrev Taylan'ın kitabında bunun önünde ahşap bir bölüm olduğu okunuyor. Eski fotoğraflarda buna benzer bir şey vardı ama çok anlamlandıramadığımız için kurul, koruma kurulu sadece bunu koruyarak dondurmamızı müsaade etti. Çok da iyi oldu. Günümüze kadar gelmiş külliyenin önemli bir yapı grubu ve hayrat sicil kayıtlarında da bahsedilen matbah dediğimiz bölümümüz. Bana göre burası İstanbul'un en güzel noktası. Buradan İstanbul'u izlemek, burada dinlenmek, burada bir mola vermek e, bence İstanbul'un en güzel noktası bunun için. Arkada görünen tuğla yapı Hacı Mahmud Efendi Kütüphanesi olarak geçen e, kütüphane yapısı. Bu restorasyonda da asli işlevine dönecek şekilde restorasyonu yapılarak külliyeye kazandırıldı. Bütün cepheleri temizlendi, iç mekan dizaynı yine bir kütüphane olarak tasarlanarak külliyenin bir parçası olarak yer aldı. Bu, bu yapı on dokuzuncu yüzyıl yapısı. Yani demin bahsettiğim gibi yapı on altıncı yüzyıldan itibaren on dokuzuncu yüzyıla kadar eklerle bugünkü halini almış oluyor.